Hello. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Keyfiniz yerindedir. Bugünkü videomuzda ben de ne yapacağımızı bilmiyorum. Şimdi şöyle, ablam dedi ki hadi gel dedi, kaydını aç, gerisini de bana bırak dedi. Ama bir anda böyle kapı çaldı. Tam koltukta böyle dinlenmiş. Dur, anlatayım.
Anlatma. Biz oturuyorduk arkadaşlar.
Evet.
Aslında ben evde oturuyordum. Kapıyı çaldım, içeri girdim. Git kaydını aç geliyorum dedim. Sonuç buradayız. Kaydımızı açtık ve videodayız.
Şimdi arkadaşlar evimde oturmuşum, çayımı yudumluyorum kendime. Bir anda kapı tık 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 açtım. Abla dedim hoş gelmişsin, gel çay doldurayım dedi. Boş ver çayı, videodan sonra çekeriz dedim. Ne videosu? Sen dedi kaydı aç. Orada dedi ben her şeyi anlatacağım. Bana güven dedi. Git ruj sür, sıfatını düzelt gel. Ve şu an karşınızdayız. Ne olduğunu ben de merak ediyorum. Anlat bakalım ablacığım. Hesap mı dedi?
Şimdi evet, biz videolarda Noche ile Makaron'la hep vs atıyoruz ve hepsi de beni yeniyorlar. Ben de buna çok dertlendim.
Ay çok üzüldüm ya.
Yorumları okuyorum. Bot abla, Alessia bot yazan mı desen.
Niye böyle şeyler yazıyoruz oğlum?
Artık neler diyen neler diyen. Neyse ki o gün bugün benim bir sözüm vardır. Aslan bedel ödetir.
Aynen.
İntikam almaz.
O kurt kışı geçirir, ayaz unutmaz değil mi?
Hayır.
Ha.
İntikam almak köpek işidir. Aslanlar bedel ödetir.
Vay amına.
Oo. Adını oraya sakın koyma. <laughs>
Azar koy. Neyse arkadaşlar, bu kanalda daha önce görmediğiniz bir video izleyeceksiniz.
Kur'an.
Madem iyi oyuncular, e-sporcular, o zaman ne yapalım?
Estağfurullah. Şöyle yapalım.
Mor seçtim çünkü sana mor çok yakışacak.
Ne yapacağım? Beni bununla mı döveceksin?
Hayır, dövmeyeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mor. Bir eşarpı tülbent artık istersiniz. Ben bununla makaronun gözlerini bağlayacağım. Ses kazanabilirsiniz de veriyorum. Bunun dışında gözün kapalı vs atacağız.
Hayır abi, olur mu? Dinde kitapta bile yeri yok abi.
Eğer yorumda sizlere cevap vermezsem yazdığınız yorumları ambulansı arayın.
Tamam kardeşim.
<laughs>
Bilmiyorum, video ayağına beni kaçırıyor da olabilir ya.
Neyse uzatmadan ben hemen makaron gözünü bağlayayım. Biz de orada videoya geçelim.
Yani diyorsun ki gözün kapalı olacak, seninle vs atacağım.
Yes.
Kulaklık serbest mi?
Ses kasabilirsin, bu iyiliği yapıyorum ablan olduğum için.
<laughs> Allah razı olsun da diğer türlü ne yapacağım, nereye ateş edeceğim? <laughs> En azından belki birazcık ses kasarsam şansım olduğunu düşünüyorum. Peki kazanırsam
Kazanırsan gözün bağlı bir şekilde 5 Aralık'ta biliyorsunuz ki oyuna yeni araçlar geliyor. Ben de sana o araçlardan bir tanesini alacağım. Ama ben kazanırsam bir kere hesabımı fulleyeceksin, bir de araç alacaksın. Anlaşıyoruz.
kaydı kapatıyorum ben.
Yok yok, tamam gel gel. <laughs> Tamam, ben kazanırsam da sen bana araç alacaksın.
Tamam.
Nice. O zaman arkadaşlar ne yapalım? Sizler like'larınızı atarken biz de odamızı kurup gelelim ama ondan öncesinde. Bir ses var abla. Alsana. Alsana.
Alsana.
Porsche araçları deyince nasıl hemen oradan kendini çıkartıyor ama hazır Porsche araçları da geliyorken bizlere hem güvenilir hem anlık hem de uygun fiyata UC lazım. Peki biz bu UC'leri nasıl alacağız arkadaşlar? Hemen açıklama kısmından epinalsana.com'a şöyle bir tıklayalım ve gelelim. Evet arkadaşlar, linke tıklayıp epinalsana.com adresine geldik. Şimdi yapmamız gereken süreci anlatacağım sizlere. Eğer üye değilseniz hemen giriş yap butonuna tıklayıp burada kayıt ol seçeneğine tıklamanız gerekiyor. Şöyle bir tıkladık. Burada gerekli bilgileri doldurduktan sonra kayıt ol seçeneğine tıklıyoruz ve kaydımız oluşturulmuş oluyor arkadaşlar. Sonrasında yapacağımız şey, eğer anlık bir şekilde ID'nize yüklemek istiyorsanız UC'yi TR ID anlık yükleme ya da Global ID yükleme olarak iki seçeneğimiz var. Bunlar anlık şekilde gelmektedir arkadaşlar. Ama yok ben app'in halinde istiyorum diyorsanız buradan app'in şeklinde de UC'lerinizi alabilirsiniz. Hemen şöyle hatta gelin sizlerle anlık UC'lerimizin fiyatlarına bakalım. Gördüğünüz gibi gerçekten aşırı düşük fiyatlara sahip bu site. Zaten o yüzden burayı çok seviyorduk ve sonunda tekrardan sizlere de takdim etmiş oluyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bir sepete ekle diyoruz. Sepete ekledikten sonra burada hemen buraya oyuncu ID'mizi yazacağız. Hemen sepete git diyoruz. Sonrasında alışverişi tamamlaya tıkladığımız zaman ödemelerinizde gerekli bilgileri doldurduktan sonra güvenilir bir şekilde tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi açıklamamızı yaptığımıza göre, sizleri mutlu ettiğimize göre hadi kaldığımız yerden devam edelim.
Ben artık bağlıyım.
O zaman sizler like'larınızı atın, biz de hazırlanalım.
Şimdi Aleyna bu kaç?
Kaç?
Bu kaç?
Kesin 2'dir.
Bu.
1.
Neyse güvenip güvenmemek arasında kararsız kalmam. Neyse hadi devam edelim.
Abla çok karanlık, korkuyorum.
Korkma, ben başlatacağım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hazır mısın?
Ha, galiba.
Evet arkadaşlar, gözünü bağladım. Kulaklığı var ama ben ses kasmadan oynayacağım. Yani birimiz kör, birimiz sağır, birbirimizi ağırlayacağız.
Saçım güzel görünüyor mu?
Çok güzelsin. Elleme bak, gözünü açma. Evet, biz sizleri daha fazla bekletmeyelim. Bizler TDM'imize başlarken sizler de like atmayı unutmayın. Ve kanalımda aşağıda linkleri Anzar kesinlikle sabitlemiştir. Bana da abone olursanız çok sevinirim. Haydi let's go, başlatıyorum.
Kaşla göz arasında sen nasıl reklam yaptın ya?
Tabii ki.
Abla çok karanlık ya.
Bana ne oğlum?
Açma.
Ama çok karanlık.
Tamam dur şöyle gel, bir yere tıklama, tamam mı?
Direkt tableti elime versen.
Öyle yapacağım. Ah.
Tamam.
Başlat, hazırla.
Kontrollerimi keşke görseydim.
Ben sana söyleyeceğim şimdi.
Hangi silah var? M4 al.
Ona ben karar veririm.
Hayır buradan buradan.
Ona ben karar veririm.
Silah bana al. M24 mi alacağım bana?
Ben gittim elime başka bir şey. İkimiz de farklı bir silahla oynuyoruz. Hemen onu düzeltmem lazım. Bekle bir saniye. Bedel ödenmiştir altın.
Bir şey diyeceğim. Bunlar benim butonlarım mı?
Evet, senin butonların.
Emin misin?
Eminim. Vallahi eminim.
Parmağım niye vurmuyor?
Dur bakayım. Ha, sen butonu istesin ben.
A few moments later.
Neyse, iyilik yaptım. Butonunu da ayarladım.
Şu an benim değil mi?
Senin ama ateş etmen üst tarafta, bilgin olsun. Aynen, evet.
Tamam. Neredeyim ben?
Onu da ben söylemeyeyim artık. Ses kas.
Ben neredeyim?
Ses kas.
Şu an lobideyim galiba.
Hı hı.
Sabit kalmıyorsun ki. Canım az. Göremiyorum. Bu şey gözümden düşüyor bu arada. Ya kafamdan düşüyor şu an.
Tamam, bekle. Gözünün birisini azıcık açayım mı? Arkadaşlar ne dersiniz? 5 skor alayım, sonra açacağım gözünü.
5 skor mu?
Hı hı. Ses yapıyorum. Sürekli havaya bakıyorsun. Karşındayım. Ah prensesim.
Bir şey. Değil mi?
Hı hı.
Hayır nerede olduğunu bilmiyorum ki.
Zaten ben o şekilde plan kurdum ya. Bu maçtan sonra
Sıkıntı kardeşim ya. Ama bir tane kill alaydım bari.
bir şey söyleyeyim mi?
Anam. Tamam şöyle bir bakayım tekrar. Tamam şimdi tak. Tamam. Şimdi beni bağlayabilirsin gözümü.
Hayır. Bunsuz devam ediyoruz.
Niye?
Çünkü ben kendimi geliştirdim.
Evet tamam.
Ben sana inanıyorum.
Gözünü bağlarım ha. Gözünü bağlarım.
Ses kesiliyor. Bir saniye abla. Ses ayarını yapıyordum bu arada. Tamam geldim. Bu arada gözlerim hala karartı var ya.
Saklanmıştım. Nasıl gördün beni kız?
Ses kasıyorum.
<laughs>
<laughs>
Ay kolum pardon.
Sıkıntı yok. Yine de işte abla olmak böyle bir şey arkadaşlar.
Tabii efendim.
Dayanamadım. Bot gibi ölüyordu ki tabi.
Neredesin? Gel. Gelsene gelsene.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Drift atıyordum ben en son.
Ben de drift attım.
Aliş bak çok hasar alıyorsun ama ölmüyorsun. Hiç adil değil bu.
Gözlerimi bağladım.
Beni kızdırırsan bir dahaki sefer farklı bir şeyler yaparım ha.
Killing
Ya kayıyorum kayıyorum. Sana mı sıkıyorum gelip bana sıkıyorsun? Allah aşkına ya.
Bir daha bağlayalım mı gözlerimi? He? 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 Yes.
Ben hala ses kasmıyorum farkındaysan. Kız ben nasıl dürbün açtım yanlışlıkla?
Ah.
Oğlum sakin ol lan.
Aleyna.
Hı.
Ama iyilik yaramıyor. Ben yoksa kaybedeceğim. Evet arkadaşlar.
Görünmüyor.
Biliyorum.
Arkamdasın şu an.
Neredeyim?
Arkamdasın.
Hı hı.
Sabit mi kalıyorsun?
Evet çok sabit kalıyorum.
Yerde mi yatıyorsun?
Hı hı.
Ses ver.
Verdim.
Yok, yanında değilsin.
Yandayım.
Aldım sesini.
<laughs> Ben az önce üzülmüş senin gözünü açmıştım. Ama ben bu challenge'ı bozmayacağım.
Neredeyim ben? Ben neredeyim?
Gelip bulacağım seni, bekle, görmüyorum.
Duydum.
Ben de gördüm.
Neredeydim?
Ortaya kadar gelmişti.
Oha.
Gözü kapalı vurdu beni.
Ya.
Sporcu maşallah maşallah efendim.
Gidemiyorum şu an. Neredeyim?
Bak ben seni göremiyorum çünkü ben karşıdayım. Ve bana soru sorma.
Arkamda.
Adil bir oyun oynuyoruz burada.
Göremiyorum.
Tam normal görememen.
Sağa dön. Sola döndüm.
Bak ses yapıyor.
Arkadan ses verdin. Vurdun mu?
Hı hı, vurdum.
Yakınımdasın.
Ah, vuracağım seni.
Aman. Şaşkın sana ne dedim sen?
Hocam sus be.
Dün gece gördüm seni.
Sus! Sus! Sus!
Ters yola saptın. Bir o yana bir bu yana.
Bence şu an like attılar ya.
Bence de onlara bir konser vermişim ücretsiz. Ah be. Vurdu beni ha bu arada.
Vurdun mu?
He.
Yine şey yapıyordun çünkü değil mi?
The red team doesn't have a lot of
Oturuyordun.
Evet.
Çünkü şeyden sürünmeden sonra kalkma butonuna basmayı unutuyorsun. Buradasın.
Dokunamıyorum. Çok saçma. İçim gidiyor. Mermi atamıyorum ya.
Neredesin?
Bilmiyorum. Daddy. Daddy. Evet.
Ne oldu?
Babalar sözünü tutar. Ben kazanmışım arkadaşlar. Evet Aleyna'cığım. Aa, kendi açmış bileni. Geçmiş olsun. Çok da fazla oynamadım. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar gözü kapalı olduğu için yine bir adil oyun oynadığımı düşünüyorum.
Aynen aynen, neler yapıyor.
Geçmiş olsun. Bir dahaki sefere de sen intikam alabilirsen alırsın. Evet arkadaşlar, Anzel'cim şu alta malta bir yere şöyle bir üstte de koyabilirsin. Aleyna Hanım'la bir önceki VS'lerde beni pisinaz yapmıştı. O resmimi koyarsan buraya sevinirim. Bu Pisinaz da bu arada benim kedimin ismi. Bu arada beni kedi yapmanın bedeli bu. Aynen mor getirdim. Çünkü mor renk sana çok yakışacak dedim. Keza yakıştı, morardın. Videomuzu buraya kadar izleyip hala like atmadıysanız, kanalıma da abone olmadıysanız
Deli.
Ali. Neyse babalar sözünü tutar. Ya ben rolleniyorum, sen niye benim rol... Bak beni sinirlendirirsen bir daha senin başka bir şey yaparım gözüne.
Tamam.
Neyse. Tamam gel gel. Bu arada hala yaşıyor arkadaşlar. <laughs>
Evet.
Yaşıyor hala. Neyse arkadaşlar, biz bu videoyu çekerken hem arka planda olsun hem de... Aliş niye yaptın öyle? Ben sana şiddet mi uyguluyorum?
Yok var.
Tamam bir de öyle yapma, tamam mı? Neyse.
<laughs>
Tamam dur. <laughs> Gel hadi düzgün dur, kapanış yapacağız.
Tamam. Hadi hayırlı uğurlu olsun aracı şimdi.
Evet arkadaşlar. Bu arada ben araç istemiyorum.
Zaten ben onu hocaya çıkartıyorum.
Ha tamam o zaman istiyorum. <laughs> Ama dur. Videoyu kapatmadan önce ufak bir dokunuş yapmak istiyorum müsaadenle.
Daha ne yapabilirsin?
O ne? Kedi dili mi? Kedi dili.
Aynen. Acıktın mı?
Canım tatlı çekti.
Şöyle bir yüzünü dön. Nasıl okuyacak? Ama okursunuz ya.
Ne yazıyorsun şu an? Bıyık da yap istersen. O ne ya? Ne yazıyorsun Gılgamış Destanı?
Bedel ödendi. Kapanışını yapabilirsin. Ya bak buraya gülmüşüm yani.
Komik mi şimdi bu?
Evet.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videomuzu buraya kadar izleyip beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bedel ödendi.
Ödetiriz.